Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necati Aydın. Bugün sizlerle birlikte LoL yani League Legends of Runeterra oynuyoruz. Gördüğünüz üzere şurada Lux var. Hemen oyuna başlayalım. Bugün kendi destemle oynayacağım. Ama hangisiydi? <laughs> Unutuyorum ben sürekli. Ha, şu. Sanırsam buydu, bakayım. Ee, düzenliğe bir geleyim. Evet, arada bir kafa gidiyor benim, unutuyorum. Mobizen'cim sen de geç şöyle. Orada bir işim yok zaten. Aynen. Ee, bende iki tane mi Hecarim varmış? Aa, ekleyeyim bari. <laughs> Varmış ya oğlum, ne yapar? Boş ver. Bitti bitti. Ay neyse. Ee, bir Hecarim'i çıkartacağız. Ezan okunuyor, bir dakika. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ezan okunuyor, bitti. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Legends of Runeterra böyle destelerimiz var. Ben en sevdiğim deste Ionia Piltover destesi. Yani bunda Jinx ve Zed de var. En sevdiğim deste sanırsam bu. <laughs> Yani en sevdiğim destelerden biri. Ee, özellikle yani çok seviyorum bu desteği, niye bilmiyorum. Neyse devam edelim. Hemen dereceli de tırmanışımıza başlayalım. Arkadaşlar bu oyunu bilmeyeniniz varsa kart oyunu. <laughs> Yani arkadaşlar oyunu bilmeyeniniz varsa kart oyunu. Yani e, mana şeyine göre şey yapıyoruz. Yani ne diyeyim, işte manalarla vesaire uğraşıyoruz. Değişik oyunu anlarsınız. Evet, yükleniyor. Yeni bir deste yaptıysan demek istiyorsan yapay zekaya karşı oyna. Robot diye endişelenme, çok cana yakın. Ay Riot. Ay. Doğru abi, bana para versene. Evet, Ionia ve Noxus. Çok saçma. Ama Darius. Adam Darius almamış. Bir dakika. Arkadaşlar e, yapabilirsek yeni, yani pazartesi günü yeni kapak fotoğrafımız gelecek. Bu arada Z geldi, şansıma bak. Ve adamın adı Dar altı yüz altmış altı, tövbe estağfurullah. Çarpılacağız. E, şunu yolluyorum. E, gel e, onun yerine güzel. Ama benim zararıma gitti bu ya. Saldırı sırası bende ilham veren hocayı indim. Arkadaşlar ilham veren hoca e, birin birinin şeyini arttırıyor böyle, ne diyeyim, hani saldırısını. Hani eğitiyor onu. Anlar, anladınız siz, eğitiyor bir nevi. Adam bir hasar yemeyi göze aldı. Ne oldu, internet mi gitti? Heh. Adam Adam beklemiş, ben diyorum. <laughs> Niye vurmadı? Ve oyun mu dondu? Ee, video kaydından mı?
Heyecanlı bir kaçışa var mısın?
Oo, bunu geri gönderdi. Ben bunu iniyorum şimdi.
Meraklanma. Bu konuda her şeyi okudum.
He, her şeyi okumuşsun, bakalım.
Sesimi çıkartma. Aa, karşılayamadım. Neyse boş verin, bunu sonra <laughs> kullanırız. Bu bayağı bir can yakıyor. Özellikle oyunun son safhalarında pas geç. Kardeşim turu bitir hadi. Bak bak poroya bak. Baba bak. Poro poro poro. Sinirlen. Sinirlendi. Hadi sinirlen.
Ben karanlıktaki hançerim.
Ay şu Zed'in repliklerini çok seviyorum ha. Ee, Zed bana çok hoş geliyor, niye bilmiyorum. Ama oyuna gelince LoL'de işte e, işler biraz değişiyor. <laughs> Yani baba esniyor esniyor. Hayır. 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 Ya seni var ya. Neyse. Bittin oğlum, bittin. Saldır. İnecek şeyin de yok şimdi. Nanayı yedin. Arkadaşlar videonun on dakikası olmasını istiyorum. Turu bitir. Şimdi bir sürü geyik ineceğim. Aa Jinx. Şansa bak. Ama Jinx elimizin boş olduğunu gördüğünde şey yapıyor, böyle deriliyor. Fişek oluyor. Elinin boş olduğunu gördüğünde yani. Buradaki her şey biterse ki Jinx sinire geçiyor, yani sinir evresine geliyor. Ne oldu? Ha, tamam. Şu an arkadaşlar ikisini de indim. Jinx'i elimiz boş olduğu için, yani boş olması gerektiğinde şey yap seviye atlatabiliyoruz.
Temellerini yık.
He he. Ben senin temelini yıkayayım mı? İstiyor musun? Bende bundan bol var. Daha var, daha yok aslında da. Bak iyi karşılama diyor beni Poro. Bak sen hani kızıyordun ya, bana hep kızıyordun sen. Bak kızdı yine. Tıs. Ha bilgisayar patlıyor. <laughs> Hü, onu öldürdün. Bir hasar ver. Bunu saklamam gerekiyordu ama ne yapayım? Dayanamadım. <laughs> İşte benim de huyum bu, dayanamıyorum. Evet.
İmparatorluk.
E, oyunu uzatmak da istemiyorum ve Jinx geldi. Jinx'in ilk saldırı. İki tane Jinx. Ha?
Kanunu delmekten bir şey olmaz. Binaları da, insanları da.
Ya Jinx senin repliğine tüküreyim. Kanun delmekten bir şey olmaz. Binaları da insanları da. <laughs> Abi.
Ne huysuzsun.
Suratımın şekli öyle.
Hadi bakayım. Gel gel. Şu an elimiz iyice boşalsın. Jinx var ya delirecek.
Nereye gidiyorsun?
Bundan emin misin?
Eminim. Oğlum yani Jinx'in Jinx'in arkadaşlar bu arada elektrikli cızır cızır olması demek ilk saldırıyı o yapacak yani. Direkt ilk saldırıyı her zaman Jinx yapacak demek. Bence gayet güzel bir şey.
Harp ustası göreve hazır.
Ne göreve hazır ne? Nar tanesi bir tanesi. Jinx'i şimdi bu elde direkt seviye atlatmayı planlıyordum. Allah senin belanı. Ee, Jinx'in ay çok iyi canlısın. Oynamak için bir kart atarsın, herhangi bir şey üç hasar verirsin, desteğe bir Jinx karışır.
Bir kart at. Modifiyeli muciti atmayacağım, bunu atacağım. Niye? Çünkü e, bütün planımı o bozduğu için. Şey üç hasar ver. E, hasar en fazla. Neyse ben direkt en çok canlıya odaklanmayı tercih ediyorum. Ve Jinx'in seviye atlamasına bir tane kaldı. Çok güzel. Evet, çok güzel. <laughs> Oyun fazla uzamasın diye arkadaşlar bazı yerlerde kesmeyi planlıyorum. Niye bilmiyorum. Ee, aman <laughs> benim kafa iyice gitti. <laughs>
Hedefime yaklaşıyorum.
Ah. Abi. Ah, sıyırgan rakipleri de karşılamıyorum. İki hasar veriyor Jinx. <laughs> Jinx'in gülüşünü duydunuz mu? Abi Jinx sen var ya delisin ya. Gerçi de hala deli lan. Hikayeye göre zaten deli bu. Bende bir sıkıntı var. Dur şunu inelim otomatikmen. Bir birime üç hasar var. Okey.
En kötü ne olabilir ki?
Bekle şunu da ineyim. Şunu da ineyim. Dur iki dakika bekle, şunu da ineydim ya. Şunu da inip Jinx'i direkt seviye atlataydım. Neyse. Zaten oyuna adamları adama <laughs> Neyse bu deste bu arada size ilk veriliyor. Yani hem dereceli de tırmanmak için hem de sizi böyle rahatlıkla bine taşımak için gayet güzel bir şey. <laughs> Bakın teslim oldu bile. Arkadaşlar biraz da oyundan bahsedeceğim yani. O oyunun nerelerinde şeyler var. O ve Jinx.
Şaka mı yapıyorsun?
Allah senin. Heh. Evet, bronz. Hayatlar bronz dörtte geçiyor arkadaşlar. Neyse. Ee, karşılaşma ödülleri bak bari. Hey. Altına yaptık ikiyi de okey. Okey. Şu an arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Ana sayfadan başlayalım. Ana sayfada böyle işte karakterlerin bölgeleri vesaire gösteriyor. Şu an burası Demasya. E, Lux olduğundan anlarsınız artık. Yani Lux Demasyalı bir büyücü. Ama Demacia'da büyücülük yasak. Yani Lux'ın büyü sırrını çok az kişi biliyor. Çok çok az. Bir halası biliyor, bir Garen biliyor, bir de Taric. <laughs> Bilmiyorum. Ee, şu an gördüğünüz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bazı şeyler var. Ee, mesela desteleriniz. Ee, burada desteler. Her karakterin yine kendine özgü hikayeleri var. Veya seviye atlama tarzı. Ee, ben Zed'inkini çok seviyorum. İki hasar verdiğinde Nexus'a direkt seviye atlaması bayağı hoşuma gidiyor. İşte bendeki şeyler de böyle. Ve mağazamız var arkadaşlar. Biraz oyunu anlatıyorum. Sırf on dakika olsun diye. Ee, oyunu bitirdik ama arkadaşlar böyle oyun tahtaları var. Garen'in kudreti vesaire, bende para olmadığı için. Hmm.
Ee, şuradan en çok sevdiğim benim şu T-Hex, yani Hexit dinozoru. <laughs> Ben onu seviyorum. Ee, şunlar var. Miss Fortune vesaire, Jinx, Arcade var. Ulan Riot. Her her seferinde Riot.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeş ne yapıyorsun ya? Neyse. Evet, yine sabotaj.
Yo.
Ya, sabotaj etmedim, doğru.
Sadece önümüzdeki iki gün video gelmeyeceğini haber vermek için geldim.
Evet yani.
Pazartesi günü gelecek.
Video on dakika için yaptığım şeylere baksana. Ee, burada işte şeyler var arkadaşlar. Tabii ki de günlük ödüllerimiz de var. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ne yapayım? Bakıyorum işte öyle.
İşte burada oturum açma ödülleriniz var. İşte bana e, eş eş verecek yani bana eş destesini verecek. Güzel bir deste.
Abone olun arkadaşlar. Böyle çok abone <laughs> olursak para geliyor.
<laughs> Vurumuzu paraya sattık. <laughs>
Yo vallahi ben satarım.
Arkadaşlar bunlar da salı günü alabileceğiniz haftalık kasalar. Ben altın yaptığımda toplam iki şampiyon verdi. Ee, bir Lux, iki Fiora, bir de Kalista vermişti. Çok güzel olmuştu. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. on dakika olması için elimden geleni yaptım. Buradan da işte ödüllerden de böyle bölgeye göre karakterlerin şeylerini alabiliyorsunuz. Ben mesela Demacia'yı seçtim. Niye bilmiyorum. Ee, Demacia ayrı bir tuhaflık var ya. Demacia'da. Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın ve bay bay diyorum. Şu an zaten Mobizen'den yine kapatacağım. Değişik kapatışlar. Tam on bir dakika olsun. Hoşçakalın. Bay bay.